Podcast dinle.
İki Kafa Söyleşi başlıyor.
Herkese merhaba. İki Kafa'da yepyeni konuklarla söyleşilerime devam ediyorum. Ben Dilhan Başman.
Ben Mert Tatar, herkese selam.
Onu bana <laughs> bırakacaktın ama neyse.
Başlayalım mı kayda?
Yok yok, devam edelim.
Tamam peki.
Number One FM seslerinden radyo programcısı, spiker diyoruz.
<laughs>
Mont alsam sıcaklar mıyım, almasam üşür müyüm mevsimine hoş geldiniz. İstanbul'da yarın parçalı bulutlu bir hava beklenmekte ve 26 derece olacak.
Mert Tatar karşımda. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk sevgili Dilhan, nasılsın?
Teşekkürler. İyi gördüm seni. Nasıl gidiyor?
Ben cuma günlerini çok severim. Bugün de takvim yaprakları 4 Kasım Cuma.
Evet.
Gerçekten güzel bir gün. Hafta sonuna doğru böyle güneşli bir İstanbul sabahına uyanmak benim de modumu yükseltiyor. Akşama kadar böyle modum devam ediyor. Çok iyiyim. Umarım dinleyicilerimiz de iyidir.
Kaçta yayına başlayacaksın bugün?
Bugün 17.07'de İstanbul frekansı 102.4 takip edebilirsiniz. Çevre illerden de dinleyebilirsiniz. Web'ten de dinleme şansınız var.
Number One FM.
Number One FM, aynen.
Peki mesleğe nasıl başladın? Yani bu çocukluk hayalin miydi? Klasik bir soru olacak ama yoksa bir olay yaşandı ve sen hedef değiştirip radyocu mu olmaya karar verdin?
Aslında benim bir hedefim vardı. Futbolculuk hedefim vardı. Sonrasında futbolcu olamadım. Bir nevi hedef değişikliği demeyelim. Kendimi keşfetmem sonucunda farklı bir alana yönelmek diyelim ama iyi ki de keşfetmişim. Bir olay oldu diye bir parantez açmıştın. Güzel bir olay oldu. Bundan 19 sene önce 2002-2003 civarlarında, senelerinde PlayStation'da ben böyle oynarken bir yandan da maç anlatıyordum. Maç anlatırken kendimi keşfettim 9 yaşımdayken ve keşfederken derler ya böyle bir ışık oluştu diye.
Hı hı.
İşte o ışık bende oluştu ve ben o ışığın izinden, o ışığın süzmesinden yola çıkarak dedim ki spiker olacağım dedim ve çok şükür de oldum.
Evet.
Şimdi de daha güzel başarılara kanatlanmaya devam edeceğim inşallah.
Hem müzik alanında hem de spor camiasında spikerlik yapıyorsun. Maçlar, futbol spikerisin ayrıca.
Aynen.
Hangi kuruluşlarda çalıştın veya aktif çalışıyorsun şu anda?
Şöyle temelim spor spikerliği. Sporda da ben futbol spikeriyim. Yani spikerlikteki en üst kademem, yani diğer çatılara dağılan şeyin o çatının en tepesindeki spor spikerliği.
Harika.
Şu anda Number One Medya'da çalışıyorum. Radyo programcısıyım. Aynı zamanda seslendirme sanatçısıyım. Bunun dışında spor yayıncı kuruluşu olan yeni bir yayıncı kuruluş Fox Sports'ta da spor spikeriyim, maç anlatıcısıyım. Bunların dışında da freelance olarak seslendirme ve dublaj sanatçılığı, aynı zamanda sunuculuk yapıyorum. Sesimden geldiğince var olmaya çalışıyorum diyebilirim yani.
Güzel laf. Bunu yazalım bir kenara. <laughs> Sesimden geldiğince var olmaya çalışıyorum.
Patenti bana ait.
Evet, bir Mert Tatar sözü olarak tarihe geçti.
<laughs> Teşekkürler.
Peki yeni oluşum dediğin o spor kanalı web'te mi yoksa ulusalda da yayın yapacak mı?
Şu anda webde, uygulamada aynen YouTube kanalı üzerinden canlı yayın olarak yayın yapıyorlar.
Web'te. Hı hı.
Aynı zamanda uygulamaları üzerinden yapıyorlar. TFF 2. Lig ve TFF 3. Lig maçlarının 5 sezonluğuna yayın haklarını aldılar. Buradan da Fox Sports ailesine Selam olsun, sevgilerimi gönderiyorum.
Hı hı.
Biz de şu anda çalışmaya başladık. Yaklaşık bir aydır çalışma halindeyiz. Hatta yarın da Kocaeli Spor, Van Spor Futbol Kulübü maçını anlatacağım İnşallah.
Sesin böyle çok derin ve etkileyici bir ses. Tok bir ses tonun var.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Herhangi bir markadan bir teklif aldın mı? Hani onların voice olarak çalışman için reklam sesi olarak öyle bir sesle duyacak mıyız seni?
Yani şöyle, kurum içi seslendirme yapıyorum ben aynı zamanda. Number One Media'da seslendirme sanatçısıyım demiştim. Burada birçok güzel markanın sesi oldum. Bunlar da sen de tahmin ediyorsun, görüyorsun zaten hangi markalarla çalıştığımızı.
Evet, iyi markaları.
Reklama girmiyorsa söyleyeyim.
Burada söyleyebilirsin tabii.
Tamam. Pierre Cardin var.
Hı hı.
Trendyol var.
Herkesin bildiği markalar.
Aynen, Hyundai var.
Hyundai, evet.
Casio var.
Hı hı.
Pro Choice mamaları var.
Arçelik oluyor arada.
Arçelik oluyor gün aşırı, hafta aşırı bir şekilde.
Hı hı.
Ya böyle Türkiye'nin bilindik markalarının da sesi olmaya devam edeceğim inşallah.
Peki dublaj olarak bir denemem oldu mu? Bunun eğitimini aldın mı ya da alacak mısın?
Ben açıkçası spikerlik ve seslendirme sanatçılığının evet mesleki eğilim, eğitimden çok insanın içindeki bence keşifle alakalı olduğunu düşünüyorum. Ve dolayısıyla ben bunu küçük yaşta keşfettiğim için aslında alaylı olarak kendimi yetiştirmeye çalıştım. Bir eğitim almadım ama mezun olduğum okul gereği İletişim Fakültesi mezunuyum ben. Formasyonum var ve diksiyon dersi normalde verebiliyorum. Yani ders almadım ama şu anda hem eğitim gereği hem de alaylı olarak yetişmenin verdiği donelerle eğitim verebiliyorum. Eğitim almak isteyenlere de eğitim kesinlikle tavsiyem. Hatta Cem Yılmaz'ın bir lafı var ya, eğitim şart diye. Eğitim bence her alanda şart ama içinizdeki tılsımı keşfederseniz o şekilde bana kalırsa bu konuda eğitim almaya devam edin, eğitim alın.
Evet, evet.
Yani bir şekilde keşif her zaman önemli. Keşfettikten sonra da bir akan şelale gibi bunu düşünebiliriz.
Evet.
Spikerlik ve seslendirme sanatçılığı eğilimini. İnşallah herkes istediği işi yeteneği doğrultusunda güzel işler yapar diye düşünüyorum.
Evet, o iç arayış, benlik arayışı, keşif hep devam ediyor yaşadıkça.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sosyal medyayı da aktif kullanıyorsun. Profil görüntüsü oluyor genelde. Storyler falan başarılı. Bununla ilgili bir yönlendirmen var mı? Herhangi bir kurumla çalışıyor musun?
Sosyal medyamı kendim yönetiyorum. Biraz mesleki ağırlıklı, birazcık da böyle kendimce mizah ağırlıklı bir profilim var. En azından hikayelerde öyle.
Dönüşler nasıl?
Dönüşler güzel. Genelde seslendirme projelerimi attığım zaman ya da işte yayından belirli kesitler gönderdiğim zaman güzel dönüşler alıyorum. İşte bunların içerisinde maç anlatım kayıtları var. Gün içerisinde yaptığım yayının kayıtları var. Freelance seslendirmelerin kayıtları var. Genelde güzel dönüşler alıyorum. Hatta bu dönüşler de aynı zamanda farklı işlere de gebe olabiliyor.
Yani reprezentlik veya bir program sunuculuğu gibi.
Yani gibi.
Yarışma sunuculuğu da yaptın galiba.
Yarışma sunuculuğu yapmadım. Sadece gala gecesinde bir sunuculuk yapmıştım. Bir network marketing firmasının. Hatta dün de onlarla da bir işbirliği yaptık. Bir sunum için benden seslendirme istediler. Onun dışında bir yıl dönümü vardı. Kocaeli Spor'un Türkiye Kupası alışının 25. yıl dönümünde güzel bir gece vardı. Güzel bir gala gecesi vardı. İzmit Belediyesi'nin katkılarıyla orada sunuculuk yaptım. Bu şekilde yine sunuculuklar oluyor. Number One TV'de yaptım. Yine Rap 10 programıydı galiba. Çok <laughs> emin değilim. Bu şekilde sunuculuk hizmeti de veriyorum.
Kocaeli'lisin.
Aynen. Aslında ben 4 ile mensubum.
Hı hı.
İzmit benim kalbimin başkenti.
Hı hı.
Çok seviyorum İzmit'i. Orada büyüdüm.
Evet.
Anne tarafından Eskişehirliyim. Annem de şu anda Instagram'dan bizi izliyor. Canım annem.
Selamlar, evet.
Aynen. Eskişehir'i de çok seviyorum.
Çok güzel yer, evet.
İzmir doğumluyum. Ege'nin incisi. İzmir'i de çok severim.
İzmir, evet, harika.
Bir de baba tarafından kökenim Erzurum'a dayanıyormuş. E-Devlet'ten de <laughs> gördüğüm kadarıyla.
Tam bir melez bir durum var yani.
Orayı da gibi yani işte Kaşlar Erzurum, ruhum İzmir, yüreğim İzmit Kocaeli, bir yandan Eskişehir.
Hı hı. Evet.
Ya doya doya Anadolu diyebiliriz. Dördüne de açıkçası kendimi ait hissediyorum. Yani dörde bölsek bir tarafım Eskişehir, bir tarafım İzmit, bir tarafım İzmir. Gitmesem de yine sempatim olduğu için bir tarafım da Erzurum'da diyebilirim yani.
Yani spor spikerliği yaparken birden müzik mecrasına geçmek, yani bu mikrofonu kapmak kolay değil. Radyo kanalı sayısı da zaten istasyon sayısı da eskiye göre daha az ama daha kaliteli radyolar yayın hayatında, ulusalda.
Evet.
Number One gruba bir anda böyle geçmek nasıl bir duygu, nasıl oldu? Yani bunu kazanmak için herhalde çok uğraştığını inanıyorum ben.
Fazlasıyla. Tesadüf eseri sevgili genel müdürüm Mert Hakan'la yollarım kesişti.
Hı hı.
Bir arkadaşım vasıtasıyla. O zamanlarda ben bir teknoloji firmasında satış uzmanlığı yapıyordum ve İzmit'te yaşıyordum. Yani İstanbul'a göre yaşam şartı çok daha kolay, çok daha konforlu olan bir yeri bırakıp aslında bir nevi hayatımda kumar oynadım. Yani yine olsa yine o kumarı oynarım. Hiç problem değil. Kendisiyle diyalogumuz oldu ve kopmadı açıkçası. Kopmayan diyalogumuz neticesinde de kendisi bana bir iş teklifinde bulundu. Takvim yaprakları 28 Şubat 2021'i gösterirken beni bir iş görüşmesine çağırdı. Ya daha doğrusu ben iş görüşmesi diye biliyordum. O gün ben yayına çıktım 1 Mart'ta. O gün bugündür de mikrofonu bırakmadım. Burada aktif olarak radyo spikerliği yapıyorum ama aynı zamanda başka bir medya kuruluşunda da spor spikerliğine devam ediyorum freelance olarak.
Evet. Peki bu kadar temponun dışında neler yaparsın hayatta? Mesela spor aktivitesi veya işte gezmek gibi durumlarda özel yaptığın şeyler var mı?
Şöyle söyleyeyim, gezmeyi çok seviyorum. Yeni yerler keşfetmeyi çok seviyorum. Aslında tam bir yaz insanıyım ben, tatil insanıyım. Elimden gelse sudan çıkmam. Eğlenmeyi çok severim. Eğlenirken de aslında modumu yüksek tutup bir nevi çakralarımı da açıyorum ben. Eğlenmek benim aslında çok büyük bir motivasyon kaynağım.
Eğlenmek senin yogan diyebiliriz yani.
Kesinlikle öyle ve eğlendikçe, çakralarımı açtıkça da hem mesleki anlamda, insani ilişkiler anlamında kendimi geliştirebildiğimi düşünüyorum. Onun dışında yemek yapmayı ve yemeği çok severim. Yani yemek yaşamak için değil, yemek yemek için yaşayanlardanım. Çok iştahlı bir insanımdır. Tutkuluyum. Hem işime hem sosyaliteme, sevdiğim bir hobiye ya da herhangi bir duruma da bu tutkum aniden gelişebilir. Ya, tutkularıyla yaşayan biriyim diyebilirim ve beni hayatta en çok kamçılayan şey Başarmak. Bir şeyi başarmak, ben hani bir şey başarmak üzerine endeksli bir insanım. Hep yenilik arıyorum ve bu yeniliklerin %95'i mesleki anlamda yenilikler. Umarım bu yenilikleri de bulmaya devam ederim.
Hayatta peki bu mesleki yolda düşüşlerimiz de olabiliyor.
Kesinlikle.
Yani bir hedefin var mı? Yakın planda nerede olmak istiyorsun? Nerede görmek istiyorsun kendini?
Yani şöyle söyleyeyim, ben yakın plan demeyeyim de daha geniş bir perspektiften bu soruya cevap vereyim.
Hı hı.
Açıkçası şuradan ben konuya girmek istiyorum. Ben spikerim diye herkes beni çok güzel şarkı söylüyor sanıyor. Hani işte senin sesin güzel, işte mikrofona yatkınsın, hadi bize bir şarkı söyle diyorlar. Halbuki spikerlikle şarkıcılık çok çok farklı kulvarlar. Şimdi nereye bağlayacağım? Şuraya bağlayacağım. Genel perspektiften yanıt vereceğim dedim ya.
Evet.
Şarkı söylemek haricinde Türkiye'nin her alanda bir sesi olmak istiyorum. Bu dublaj olabilir, spor spikerliği olabilir, televizyon sunuculuğu olabilir gibi, aynen radyo programcılığı olabilir.
Hı hı. Voice icon olabilir. Hı hı. Evet.
Yani ben atıyorum saat işte bugün 1 ile 5 arası bir dublaj stüdyosunda bir dublaj kaydedip saat 6'daki yayına yetişip 6'da 8'e kadar yayın yapıp 8'den işten çıkıp 9'da gidip Şampiyonlar Ligi maçı anlatıp sonra evime gitmek istiyorum aslında. Anlatabildim umarım.
Evet.
Yani mesleğimi çeşitlendirmek aslında benim genel hedefim. Yakın zamanda da bir hedefim var. Onu söylemeyeyim, sürpriz olsun.
Sürpriz olsun. Evet.
Aynen. Hedefim ama gerçekleşir mi gerçekleşmez mi bilemiyorum. Ama inanmak başarmanın yarısıdır. Hayaller değil her zaman hedefler olsun derim.
Evet.
Dinleyicilerimizin de kulağına küpe olsun.
Evet. Denemek lazım. Pişmanlıktan daha iyidir yani. Denedim olmadı dersin. Geçersin en azından.
Aynen öyle.
Şu anda da görüyorum Instagram'da canlı yayındasın galiba.
Evet. Bakalım kimler varmış. Selam yollayabiliyor muyuz buradan?
Tabii ki tabii selamlar.
Evet. Herkese genel olarak ben selam vereyim.
Evet.
Yaz insanıyım demiştim. Buradan
Soru varsa oradan da soru alabiliriz.
aynen buradan soru alabiliriz.
Hı hı.
Yaz insanıyım demiştim. Buradan Antalya, Alanya'da çok selam olsun. Sevgili anneme şu an o da izliyor bizi. Kucak dolusu öpücükler, sevgiler kendisine.
Evet.
Ve tek tek isim saymayayım. Birazcık da böyle özelleştirerek selam söylemek istedim. Orada iki tane detay verdim. Anlayan anlamıştır zaten.
Sosyal bir insansın anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Arkadaşların çok mudur yoksa hani güvendiğin insan az mıdır?
Ya klasik olacak ama arkadaşlarım çoktur.
Hı hı.
Güvendiğim ve yakınımda tuttuğum insanlar azdır. Herkesle samimi olabilirim belirli ölçütlerde. Çok vicdanlı bir insanım. Sıcakkanlı bir insanım. Ama belirli bir çizgi aşıldığı zaman o vicdan ve sıcaklık bende kaybolabiliyor. O zaman bir o Titanic'in çarptığı bir buzdağı var ya, ona dönüşebiliyorum.
Evet.
O modumda bir bam teline bağlı. Yoksa şeker gibi bir insanımdır yani.
Evet. Peki bu DJ Mert Hakan'la tanışman sonrası mesleğe bu alanda başladın. Öncesinde müzik anlamında radyo programcılığı olarak bir denemen oldu mu ya da bir eğitimin oldu mu?
Eğitimim olmadı. Denemem Kendimce. Yani aynaya bak mesela böyle sabah yüzümü yıkıyorum. Diksiyon derslerinde, hitabet derslerinde ayna egzersizi vardır. Bilmiyorum duydun mu daha önce?
Duydum, evet. Evet.
Yüzümü yıkayıp işte aynaya merhabalar, bugün harika bir gün.
Hı hı.
İşte bilmem ne bilmem ne Banyo TV'den herkese selamlar gibi böyle kendime hep sunuculuk yapardım, sunum yapardım. Evde oturuyorum böyle birden maç anlatmaya başlıyorum. Ya da dışarıda böyle gidiyorum işte sol tarafımdan biri geçiyor. Onu böyle futbol hikayesine çeviriyorum. Beynimde oynuyorum ama bunu. Bazen mırıldanıyorum da. İşte sol taraftan Ayşe geçiyor, şimdi sağ tarafa döndü gibi. Hayatımın her alanında aslında mesleğim var benim. Yani şuradan bunu alıp buraya koymakta bile var.
Yaşıyorsun yani.
Yaşamak ve yaşatmak aslında. Bizim işimiz sesten, diksiyondan, hitabetten ziyade ruh işi. Ruhumuzda bunu taşıyabiliyorsak, ruhumuzda taşıdığımızı hayatımıza kanalize edebiliyorsak o zaman o mikrofona layıkıyla oturabileceğimizi düşünüyorum biz spikerler olarak.
Uzun soluklu olarak kitap da seslendirdin. O kitap da herhalde şimdi adı saklı kalsın, yayına geçecek.
Evet. <laughs> Aynen evet. Aynen öyle. Yakın zamanda yayınlanacak inşallah.
Sesli kitap olarak.
Aynen.
Çok güzel yani, çeşit çeşit ses odaklı işlerde başarıyla devam ediyorsun. Peki kapanışta senden hem bir müzik anonsu hem de bir spor, futbol anonsu alabilir miyiz?
Tabii ki futbol anonsu gol mü olsun, normal pozisyon akışı gibi bir şey mi istersin?
Gol olsun.
<laughs> Tamam, gol olsun.
<laughs> Gole gidelim.
Önce şu an Number One Media bünyesindeyiz. Bir müzik anonsu yapayım istersen.
Tabii.
İstediğin bir şarkı var mı?
Tabii tabii. The Weeknd'den olabilir herhangi bir parça.
Save Your Tears olsun mu?
Olur olur.
Bizim sponsorlu anonslarımız var.
Evet.
Ve o zamanlarda da o anonsları yaparken şarkıların ismini zikredebiliyoruz. Yani normalde de zikrediyoruz da orada birazcık daha vurguluyoruz.
Hı hı.
Bunlardan biri de Yapı Kredi Bankası. Şirketimiz bayağıdır çalışıyor onlarla. Ve ben bazen şöyle bir giriş yapıyorum. Herkese mutlu akşamlar Türkiye'nin bir numarası Number One FM'den. Bu arada Yapı Kredi World'ün katkılarıyla The Weeknd'den Save Your Tears günün kazanan parçası. Şimdi Number One FM'de Save Your Tears sizlerle gibi bir anonsum oluyor.
Gibi. Gayet güzel.
Ya da mesela maç anlatırken geçenlerde Manchester City Kopenhag maçının demosunu anlattım. Yani canlı yayın değildi, demoydu. O zaman da kim gol atmıştı ya Kopenhag'dan? Futbollar nasıl bu arada? Ben de sana soru sorayım.
Uzak yakın diyelim.
Okan Bayülgen'in bir lafı var. Futbola karşı eşcinselim diye. Öyle bir durum var mı?
Yani yakın. Son yıllarda iyice uzaklaştım.
Ben 9 yaşımdan beri takip ettiğim için manyağım. Dün akşam da takımlarımız güzel neticeler aldı. 3 takımımız Konferans Ligi'nde, Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam ediyor.
Evet, başarılar.
Aynen, başarılar tüm takımlarımıza. Sanırım De Bruyne gol atmıştı.
Hı hı.
Sarışın Belçikalı. Belçika Hollanda tarafını sevdiğini de biliyorum bu arada.
Evet, evet.
Daha önce gittin mi oraya? Gittiğini de hatırlıyorum. Sanki.
Hazırlıklar var.
Red Light.
<laughs> Gitmedim de <laughs> yok yani.
<laughs>
Hani işin orasında değilim ben açıkçası.
Evet. Güzel ama.
E, yani gidenler söylüyor.
Güzel yerler. Ne olmuştu hem? Sol kanattan gelişen atakta Zinchenko ortaya çevirdi. Topun gelişine Kevin De Bruyne muhteşem bir gol atıyor.
34. dakikada De Bruyne'nin attığı golle Manchester City Etihad'da 1-0 öne geçiyor.
Gibi bir gol anlatımım vardı.
Evet, gayet güzel. Var.
Aynen.
Frekans daha yüksek tabii maç anlatımı olduğu için o heyecanı aksettirmen lazım.
Tabii. Aynen öyle.
Çok güzel, heyecanla izleyeceğiz, dinleyeceğiz. İleride belki TV'de de bir projede yer almak güzel olur diye düşünüyorum. Böyle bir şey var mı?
Aslında aldım. Aldım aslında. TV8.5 Acun Medya bünyesinde Mini Futbol Türkiye Halı Saha Şampiyonası'nın yaklaşık 4 şampiyona boyunca spikeriydim.
Evet. Hı hı.
Orada spor spikerliği yaptım. Türkiye'nin önde gelen medya kuruluşlarından biri TV8 ve bulunduğum organizasyonda Türkiye'nin en iyi halı saha şampiyonasıydı. Hala devam ediyorlar. Başarıları daim olsun inşallah. Şu an orada değilim ama yaklaşık 1,5 sene kadar onlarla da çalıştım. Oranın tek spor spikeri, yani o dönemin tek spor spikeri rahmetli Fikret Engin vardı. Ruhu şad olsun, o da mesleki büyüklerimden biriydi. Onun vefatı sonrasında mikrofonu devralmıştım. 1,5 sene kadar çalıştık. Şu anda çalışmıyoruz. Başka TV projeleri olursa da yine sesimden geldiğince var olmaya çalışırım.
Harika. Sesimizden geldiğince biz de burada olmaya devam edeceğiz ekip olarak. İki Kafadan bu bölümlük bu kadar. Mert Tatar'a teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kırmadı geldiği için yüz yüze bir söyleşi yaptık kendisiyle. Başarıların daim olsun.
Çok teşekkürler.
Tekrar görüşürüz dilerim.
Herkese mutlu günler, güzel bir sonbahar ayı geçirmesi dileğiyle dinleyicilerinin sevgili Dilhan. Sana da sağlık, sıhhat, başarı dolu günler diliyorum.
Çok teşekkürler.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
İki Kafa Söyleşi sonraki bölümde görüşmek üzere.
Podcast dinle.